Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'la sizlere taşımaya devam ediyoruz. 11 ayın sultanı Ramazan ayı geldi ve herkesin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. İlk haberimiz ise kruz turizmi ile ilgili. Ülkemizin özellikle turizm merkezi olan kentlerinde yer alan limanlara gelen kruz gemileriyle turizm canlanmaya devam ediyor.
Türkiye'nin gözde turistik merkezlerindeki limanlara her yıl daha da artan sayıda gelmeye devam eden kruvaziyer gemisiyle birlikte turizm canlanmaya devam ediyor. Kruvaziyer turizminde Ocak ayında yolcu hareketliliği geçen yıla göre %63.54 artışla 32.686 oldu. Yıla rekorla başlanan Türkiye'de ilk defa Ocak ayında gelen yolcu sayısı 30 bini aştı. Kruvaziyer turizminde geçen yıl Türkiye'deki 17 limana demirleyen 1195 gemiyle 1.889.426 yolcu hareketliliği gerçekleşti. Kruvaziyer turizminde Ocak ayında yolcu hareketliliği geçen yılın aynı dönemine göre %63.54 artışla 32.686 oldu.
Şimdiki haberimiz ise Kapadokya'dan geliyor. Kapadokya'da 2 hafta boyunca olumsuz hava muhalefeti nedeniyle sıcak hava balonlarıyla uçuşlar gerçekleşemedi ama gelen turistlere farklı alternatif adrenalin dolu safari turları sunuldu.
Kapadokya'da 2 hafta süren olumsuz hava koşulları nedeniyle sıcak hava balonu uçuşları yapılamadı. Turistlerin bölgeyi en iyi şekilde gezip görebilmeleri için alternatif bir tur programı başlatıldı. Bölgeyi ziyaret eden yerli ve yabancı turistler arazi araçlarıyla vadileri keşfe çıktı. Bölgeyi ziyaret eden konukların yoğun ilgi gösterdiği balon turlarının iptali, arazi araçlarıyla düzenlenen gezi programlarına ilgiyi arttırdı. Vadilerde peş peşe ilerleyen arazi araçlarına binen turistler yer yer beyaz örtüyle kaplanan peri bacaları arasında gezinti yaptı. Göreme beldesi ve çevresindeki vadileri kapsayan güzergahlardaki turlara katılan turistler mola noktalarında ise ilgi çekici manzarayı fotoğrafladı.
Şimdiki haberimiz ise Erzurum'dan Palandöken'den geliyor. Kar seviyesi oldukça yüksek. Biz şu anda Muğla'da, Dalaman'da belki yaz mevsimini yaşıyoruz ama özellikle Palandöken yurt dışından gelen gurbetçilerin de favori kayak merkezleri arasında Alpleri aratmadığı söyleniyor.
Dünyanın önde gelen tesislerinden biri olan Erzurum'daki Palandöken Kayak Merkezi, gurbetçilerin çabaları sayesinde Avrupalı turistleri Türkiye'ye çekiyor. Havalimanına 20, kent merkezine 4 kilometre uzaklıktaki Palandöken Kayak Merkezi'nde toplam 2750 yatak kapasiteli 9 otel bulunuyor. Uzunlukları 1 ila 14 kilometre arasında değişen 55 pistte kayak yapılabilen Palandöken'de suni karlama sistemleri sayesinde yağış olmasa dahi hava sıcaklığının sıfırın altında 5 dereceye düşmesiyle kayak yapılabiliyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Ejder 3200 AŞ'nin sorumluluğundaki kayak merkezi özellikle yurt dışında yaşayan Türklerin de etkisiyle Avrupa'dan çok sayıda misafir ağırlıyor.
Ülkemizde inanç turizmi bakımından önemli bir yere sahip olan Balıklı Göl'de hava mevsim şartlarının üzerinde seyrettiğinden dolayı hafta sonu yoğun bir kalabalık yaşandı.
Türkiye'nin önemli inanç turizmi merkezlerinden tarihi Balıklıgöl yerleşkesinde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle özellikle hafta sonunda yoğunluk oluştu. Kent sakinleri ve çevre illerden gelen ziyaretçiler, Hazreti İbrahim'in doğduğu ve ateşe atıldığı yer olarak rivayet edilen tarihi Balıklı Gölü gezdi. Dünyanın en büyük doğal akvaryumu olarak bilinen ve inanç turizminde önemli bir yere sahip olan mekanda balıklara yem atanlar hatıra fotoğrafı çektirdiler.
Şimdiki haberimiz Çıldır Gölü'nden geliyor. En sıra dışı spor aktivitelerinden biri atlı kızak burada coşkuyla yapılmaya devam ediyor.
Kars'la Ardahan arasında bulunan Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden Çıldır Gölü, en sıra dışı kış aktivitelerinden biri olan atlı kızak seferleriyle ziyaretçilerinin ilgisini çekiyor. Kış aylarında tamamen buz tutan Çıldır Gölü, muhteşem manzaralarının yanı sıra sunduğu eşsiz deneyimle de dikkat çekiyor. Ziyaretçiler geleneksel olarak süslenen atlarla düzenlenen kızak turlarına katılarak buz üzerinde unutulmaz bir yolculuk yapma fırsatını buluyor. Yerli ve yabancı turistler atların çan sesleri eşliğinde göl üzerinde kayarken bir yandan da göl üzerinde kurulan çadırlarda sıcak içeceklerini yudumlayarak manzaranın tadını çıkarıyor.
Muğla'dan Dalaman'dan sunuyoruz biz Gezelim.com'u ama Dalaman'ın yanı başında 5 dakika mesafede Köyceğiz var. Köyceğiz de dünyanın en özel antik kentlerinden biri. Kaunos Antik Kenti 10 dakikalık tekne yolculuğuyla buraya gelen turistler güzelliğine hayran kalıyor.
Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde 10 dakikalık tekne yolculuğuyla ulaşılabilen ve tarihle doğanın iç içe olduğu 3000 yıllık Kaunos Antik Kenti yılın her mevsiminde ziyaretçilerinin ilgisini çekiyor. Antik dönemde Dalyan Çayı'nın etrafına kurulmuş liman kenti olan Kaunos'un denize olan mesafesinin Dalyan Deltası'nın oluşması nedeniyle açıldığı biliniyor. Köyceğiz Çandır Mahallesi'nde yer alan Kaunos Antik Kenti'ne erişebilmek için tur tekneleriyle yaklaşık 10 dakika süren bir yolculuk yapan ziyaretçiler, ağaçlarla kaplı yolda 15 dakika kadar yürüdükten sonra 3000 yıllık antik kentin girişine ulaşıyor. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan 3000 yıllık Kaunos Antik Kenti'ndeki 2400 yıllık kaya mezarları, 5000 kişilik tiyatro, bazilika, hamam, agora, kutsal alanlar, tapınaklar ve kiliselerle 1300 yıllık mozaiklerin bulunduğu alanlar hem yerli hem de yabancı turistler için çekim merkezi oluyor.
Şimdi Mergabüten Kayak Merkezi'ne götüreceğiz sizi. Özellikle gece ışıl ışıl haliyle muhteşem dakikalar yaşatıyor.
Son zamanlarda artan kar yağışıyla kayak severlere unutulmaz bir deneyim yaşatan Mergebüten Kayak Merkezi şimdi de gece kayağına açılan pistleriyle misafirlerini büyülüyor. Hakkari'de son günlerdeki yağışların ardından tüm pistlerin açıldığı Mergebüten, aydınlatma sisteminin de devreye alınmasıyla gece kayağı yapmak isteyen kayakseverleri bekliyor. Tam kapasite hizmet vermeye başlayan kente 12 kilometre mesafedeki merkezde kapalı yürüme bandının da bulunduğu birinci etaba kurulan aydınlatma sistemi de devreye alındı. Merkeze gelen kayak tutkunları yürüme bandı ve teleski yardımıyla ulaştıkları pistlerde ilk kez gece kayağı yapmanın heyecanını yaşadı.
Şimdiki haberimiz ise Diyarbakır'dan geliyor. Diyarbakır'da ticaretin merkezi olan hanlar yapay zeka teknolojisiyle canlandırıldı.
Diyarbakır'da yaklaşık 5 asır önce ticaretin merkezi konumunda olan Sülüklü Han, Hasan Paşa Han ve Deliler Han, yapay zeka teknolojisi kullanılarak yeniden canlandırıldı. Hanilioğlu Mahmut Çelebi ve kız kardeşi Atike Hatun tarafından yapılan tarihi Sülüklü Han'ı, dönemin valisi Vezirzade Hasan Paşa tarafından yapımına başlanıp Osman Paşa döneminde tamamlanan Hasan Paşa Hanı ve dönemin Diyarbakır valisi Hüsrev Paşa tarafından inşa edilen Deliler Hanı, dijital içerik üreticisi Adem Ulusoy tarafından yapay zeka teknolojisiyle canlandırıldı. FPV drone çekilen tarihi mekanlar yapay zeka destekli görselleştirme araçlarıyla dönemin atmosferini yansıtıyor. Çalışmayı gerçekleştiren Adem Ulusoy, Diyarbakır'ın tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olduğunu ve bu mirasın yeterince görselleştirilemediğini söyledi.
Şimdiki haberimiz Pamukkale'den geliyor. UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan bembeyaz travertenleri, Kleopatra havuzu ve o muhteşem tarih turistler tarafından yoğun ilgi görüyor.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pamukkale'de Hierapolis Antik Kenti, beyaz travertenleri, Kleopatra havuzuyla turistlere eşsiz bir deneyim sunuyor. Pamukkale, balon turlarının ardından turistlere paraşütle gökyüzünden eşsiz bir manzara deneyimi sunuyor. Adrenalin dolu heyecan yaşamak isteyen ziyaretçilerse Pamukkale'yi havadan izliyor. Birçok milletten gelen ziyaretçiler Pamukkale ören yerlerinde saatlerce vakit geçiriyor. Gece müzeciliğiyle birlikte ziyaretçi sayısında artış olan travertenlerde turistler şifalı termal suyu ve antik kenti görme fırsatını elde ediyor. Her yıl binlerce turistin akın ettiği bölgede gökyüzünden izleme fırsatı da sunuluyor. Özellikle balon turları rağbet görmeye devam ediyor. Heyecan ve adrenalin yaşamak isteyenlerse paraşüt uçuşlarıyla ören yeri üzerinde Pamukkale'nin benzersiz manzarasını macera içinde farklı bir boyuta taşıyor.
Şimdi Konya'da UNESCO'nun Dünya Mirası listesine eklenen ahşap mimarisiyle ilgi odağı olan Eşrefoğlu Camii'ne götürüyoruz sizi.
Konya'nın Beyşehir ilçesinde yer alan ve 2023'te UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilen Eşrefoğlu Camii, ahşap mimarisi ve kündekari işçiliğiyle büyük ilgi görüyor. Anadolu Selçuklu dönemine ait eşsiz yapı, Dünya Mirası olarak tescillendikten sonra ziyaretçi sayısında dikkat çekici bir artış yaşadı. 2022'de 283 bin kişi tarafından ziyaret edilen cami, 2024'te 411 bin ziyaretçiyi ağırlayarak büyük bir turizm hareketliliğini yakaladı. Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap direkli ve kirişli camisi unvanını alan eser hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Kesme taş cephesi, 48 ahşap direk üzerine oturtulmuş tavanı çini ve ahşap süslemeleriyle ziyaretçilerini geçmişe götürüyor.
Şimdiki haberimiz ise Mardin'den geliyor. Mardin'in o tarihi dar sokakları, gezilecek rotalarıyla her daim turistlerin ilgi odağı.
Güneydoğu Anadolu'nun mistik şehri Mardin, taş evleri, dar sokakları ve zengin kültürel mirasıyla büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Mezopotamya'ya doğru bakan taş evleriyle ünlü şehir, camileri, kiliseleri ve manastırlarıyla da dikkat çekiyor.
Şehir sadece kültürel zenginliğiyle değil, aynı zamanda tarih boyunca önemli bir eğitim merkezi olmasıyla da öne çıkıyor. Kasımiye Medresesi bu özelliğini yansıtan en önemli yapılardan biri. Medrese, 13. yüzyılda Artuklular döneminde yapımına başlanan ancak Moğol istilaları nedeniyle yarım kalan bir eser. 15. yüzyılda Akkoyunlu Sultanı Kasım İbn Cihangir tarafından tamamlanarak onun adıyla anılmaya başlanmış. Kare planlı olarak inşa edilen yapıda iki kubbe öne çıkıyor. Bunlardan biri dershane olarak kullanılan alan, Kasım İbni Cihangir'in türbesinin bulunduğu kısım. Medreseye girildiğinde ziyaretçileri karşılayan havuz, insan yaşamının farklı aşamalarını anlatıyor. Çeşmeden dökülen su, anne karnına düşen bebeği, oradan taşan su doğumu, ilerleyen su başlayan hayat yolculuğunu, daralan yol yaşlılığı ve büyük havuzda ölümü anlatıyor. Ancak ölümle son bulmuyor. Buradan su akmaya devam ediyor ve Mezopotamya topraklarına ulaşıyor. Bu da adeta topraktan gelip toprağa dönen insanın hayat akışını simgeliyor.
Şimdiki haberimiz Çanakkale'den, Kilitbahir Kalesi'nden geliyor. Buradaki tarih ve aynı zamanda müze, yaşayan müze turistlerin rotaları arasında.
18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü yaklaşırken Çanakkale Boğazı'nın savunulmasında önemli rol oynayan ve Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan Kilitbahir Kalesi, tarihi önemiyle birlikte kendine özgü mimarisiyle de dikkat çekiyor. Üç yapraklı yonca şeklindeki Kilitbahir Kalesi, günümüzde ziyaretçilerini hem tarihi atmosferi hem de eşsiz manzarasıyla karşılıyor. 7 yıl süren restorasyon çalışmalarının ardından yaşayan müze haline getirilen Kilitbahir Kale Müzesi'nde Osmanlı kale hayatı sergileniyor.
Şimdiki haberimiz Bursa'dan geliyor. Uludağ'ın eteklerine gidiyoruz. 7 asırlık tarihe sahip olan Gelemiş Mahallesi Gezelim.com'da.
Bursa'da Uludağ'ın güney eteklerinde kurulu Keles ilçesine bağlı Kırsal Gelemiş Mahallesi 7 asırlık geleneksel mimari dokusuyla ön plana çıkıyor. Osmanlı döneminde inşa edilen, günümüze kadar varlığını sürdürebilmiş çoğunluğu iki katlı, bazılarının altından sokak geçen kerpiç evler, samanlıklar ve geleneksel taş döşemeli sokaklarıyla nadir bir yerleşim dokusuna sahip Gelemiş, bu özellikleriyle kültürel bir miras değeri taşıyor. Kent merkezinden 72 kilometre uzaklıkta Çandır Deresi'nin oluşturduğu vadinin yamacındaki kırsal mahalle, doğal güzellikleri ve bozulmamış sivil mimarlık örneği yapılarıyla görenlerin ilgisini çekiyor.
Ülkemiz 2025 yılında da turizmde çok iyi bir başlangıç yaptı.
Türkiye, 2025 yılına turizmde güçlü bir başlangıç yaptı. 2025 yılı Ocak ayında ülkemizi ziyaret eden yabancı ziyaretçi sayısı 2 milyon 171 bin 118'e ulaştı. Ocak ayında Türkiye'ye en çok ziyaretçi gönderen ülkeler sıralamasında 240.643 kişiyle İran birinci, 203.733 kişiyle Rusya Federasyonu ikinci ve 165.792 kişiyle Bulgaristan üçüncü oldu. Bulgaristan'ı sırasıyla Almanya ve Gürcistan takip etti.
Şimdiki haberimiz Bolu'dan, Gölcük Tabiat Parkı'ndan geliyor. Bembeyaz karlar, muhteşem manzaralar sunuyor.
Bolu'da yer alan ve Türkiye'nin dört bir yanından ziyaretçi ağırlayan Gölcük Tabiat Parkı beyaz örtüyle kaplandı. Kent merkezine yaklaşık 13 kilometre uzaklıkta bulunan yerli ve yabancı tatilciler tarafından tabiatın kalbi olarak adlandırılan Tabiat Parkı, yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oldu. Bölgeye gelen tatilciler yüzeyi buzla kaplı göl çevresinde yürüyüş yaptı, iskelede fotoğraf çektirdi, kızak ve şambriyellerle kaydı.
Ankara'da yer alan müzeye dönüştürülen Ankara Palas sanatseverleri ağırlıyor.
Milli Saraylar Başkanlığı tarafından özgün yapısı korunarak müzeye dönüştürülen Ankara Palas, ziyarete açılışının birinci yılında sanatseverleri ağırlamaya devam ediyor. Yeni kurulan Cumhuriyet'in modern yüzünü temsil eden Ankara Palas, müze olarak ziyarete açıldığı günden bu yana 209.210 kişiyi ağırladı. Restorasyonu tamamlanan ve koleksiyonu zenginleştirilen Ankara Palas Müzesi, 1000 metrekareyi bulan kapalı alanda düzenlenen 5 salon ve 1200'e yakın eserle sanatın ve kültürel mirasın önemli bir adresi olmayı sürdürüyor. Müze, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerine ait eserleri bir arada sunarak tarihsel sürekliliği gözler önüne seriyor.
Şimdi buyurun Van Gölü'ne gidelim. Kış mevsimi gelmiş olmasına rağmen flamingolar burayı terk etmediler ve yüzlerce flamingo muhteşem görüntüler oluşturuyor.
Van Gölü kıyıları, kış mevsiminde bölgeyi terk etmeyen yüzlerce flamingoya ev sahipliği yapıyor. Van Gölü kıyılarını mesken edinen yüzlerce flamingo soğuk havaya rağmen bölgeyi terk etmedi.
Her yıl sonbaharda sıcak bölgelerdeki üreme alanlarına göç eden flamingolar da bu yıl göç etmeyerek yaşamlarını Van Gölü kıyılarında sürdürüyor. Göçmen kuşların binlerce kilometrelik göç yolculuğunda önemli konaklama merkezlerinden olan havza, yılın her döneminde farklı türlerden kuşlara ev sahipliği yapıyor.
Ramazan ayı geldi, 11 ayın sultanı. Ramazan ayında iftar sofralarını güllaç süslüyor.
Osmanlı saray mutfağında lezzetiyle damakları şenlendiren ve Ramazan ayının gözdesi olarak bilinen güllaç raflardaki yerini aldı. Osmanlı saray mutfağından günümüze ulaşan güllaç, sütlü ve hafif bir tadı olması sebebiyle Ramazan ayında en çok tüketilen tatlılar arasında yer alıyor. Ceviz veya fındık gibi iç malzemeleriyle zenginleştirilen lezzet, nar ve Antep fıstığı ile süsleniyor.
Şimdi sizi İran'a götürüyoruz.
İran'ın İsfahan kenti yakınlarındaki Verzene Çölü, benzersiz kum tepeleri, çöl safarileri ve ATV turlarıyla doğa tutkunları ve macera severler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Rüzgarın şekillendirdiği benzersiz kum tepeleriyle dikkat çeken çölde ziyaretçiler deve gezileri, ATV turları ve safari gibi aktivitelerle unutulmaz anlar yaşıyor. Özellikle gün batımında ortaya çıkan manzara fotoğraf tutkunları için eşsiz kareler sunuyor.
Bir Gezelim.com'a daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da bir Kuzey Afrika ülkesi Fas'ı izleyebilirsiniz. Fas Krallığı'ndan ilginç yaşamlar sizi bekliyor.